Cumhurbaşkanının yargı ile ilgili görevlerinden bir tanesi de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini seçmektir. Aslında Cumhurbaşkanı Yargıtay'dan kural itibariyle üye seçmez. Ama ve lakin problem şurasıdır. Cumhurbaşkanı kamusal değerdeki davaların görüldüğü mahkemelere üye seçtiği için bu Yargıtay'a üye seçimi yok. Ama Yargıtay'da bir adam var ki o çok ciddi bir kamusal davada görev alabiliyor. Hatta davayı bizzat o açabiliyor. Dava siyasi partilerin kapatılması davası ve davayı açabilen de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. O yoksa vekili. İşte Cumhurbaşkanı bu başsavcıyı ve vekilini Yargıtay'ın gönderdiği beşer kişilik listeler içinden seçer. Birinci listeden başsavcıyı, ikinci listeden vekilini seçer. Listeler dediğim gibi beşer kişiliktir değerli arkadaşlarım.